İlk düdük ve mücadele başlıyor. Ceza sahasındaki arkadaşı İsmail'in ortası savunmadan sekti. Gol pozisyonu, top dışarı gidiyor Gökay. Berk koşu yaptı. Berk ceza sahası çapraz pozisyon. Berk iyi vuruşları var, ortaya çevirmeyi deniyor. Elle müdahale beklentisi. Ceza sahasındaki karambolü uzaklaştırdı Dardanel Spor takımı. Gerçekten tempolu, keyifli bir mücadele. Şimdi İsmail. İsmail soldan hücuma destek veren Devrimcan. İçeride Beykan var. Yerden bir pas, savunmadan sekti. Beykan araya girdi. Yerde kaldı. Penaltı beklentisi. Farklı bir açıdan pozisyonu sevgili yönetmenimiz Sinan Güzel bir kez daha ekranlara taşıyor. Burada müdahalenin Beykan olduğunu daha net görüyoruz aslında cepheden. Bir şut şansı daha, şart bu kez vurdu. Yine Hasan. Yine sırtından döndü. Şimdi ceza sahasına doldurulan top, offside bayrağı kalkmadı ve top ağlara gitti. Ceza sahası içerisinde işte burada Alper'den önce dokundu. Kale uzaklardan bir vuruş, mükemmel bir kurtarış. İsmail. İsmail. Sıyrılırsa tehlike, mükemmel sıyrıldı İsmail. Şimdi yaptı ortasını. Gol pozisyonu dışarı gitti. Yine Öndire Beykan. Topu rakip yarı alana taşıyamıyor. İlk yarı sona erdi. İlk yarının skoru Fenerbahçe 0, Dardanel Spor 1. İkinci yarıda ilk düdük geliyor. Karşılaşma başlıyor. İyi paslaştılar. Kaleye doğru Gökay sert vurdu. Ve top az farklı dışarı gitti. Okan 4 kişinin arasından çıktı. Okan mükemmel hareketler. Okan sokuldu. Okan'ın arabası. Elle müdahale, yine devam kararı. Sağ tarafa doğru Berk sıyrılabilecek mi? Berk. Berk sıyrıldı. Ceza sahası. Berk vurdu kaleciye. İşte Okan mükemmel hareketlerle sıyrıldı. Burada bir el, evet çok açık bu sefer. Evet el çok açık. İlker çok süratli bir oyuncu. Takımını bir sıfır öne geçirmiş. İlker ceza sahasında. İlker yerden bir pas. Gol pozisyonu Fenerbahçe kalesinde, son anda savunma. İkinci pozisyonda top ağlara gidiyor. Dardanel Spor farkı 2'ye yükseltiyor sevgili seyirciler. Oyuna az önce giren Bahtiyar Balıkçı'nın golü geldi. Dardanel Spor takımı bir oyuncu dışında ceza sahası içinde. Gökay'ın ortası arka direğe doğru geldi. Kafa ve top ağlarda gol. Fenerbahçe golü buluyor ama yine bayrak var. Fenerbahçe oyuncular yardımcı hakeme koşuyor. Berk çaprazda. Kalecinin yanından bıraktı. Top ağlara gitmiyor. Beykan girdi. Penaltı beklentisi. Hakem devam diyor. Gökay kayarak bir müdahale. Top oyun alanında kalacak mı? Gökay kaleci çıktı kalesinden. Gökay kaleciyi de geçti. Kale boş. Gökay kale boş. Gökay. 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 Evet, Fenerbahçe bu arada topu ağlara gönderdi. O beklenen gol hiç ummadığı bir anda geldi Sarı Lacivertlerin. Skor 2-1. Berk'in golü geldi ve son düdük geliyor. Fenerbahçe Dardanel Spor'a 2-1 mağlup oluyor.